Arkadaşlar selam. Mega'ya gelen dönütler sonrasında bu tema özelinde Erdem'le sizlere bazı açıklamalar yapmak istedik. Gelen soruları hızlıca netleştirelim. Araştırma sorusu veri toplanarak yanıtlanabilen ve bu verilerdeki değişebilirliği dikkate alan sorudur.
Unutmayalım Basri, araştırma sorusu veri toplama aracındaki sorular yani anket sorusu değildir. Genellikle bir eğilim, karşılaştırma veya ilişki incelemesine yöneliktir.
Örneğin Emre'nin notu kaçtır veya sekiz Y sınıfının not ortalaması kaçtır? Araştırma sorusu değildir. Çünkü bu bir anket sorusu olabilir. Bunun yerine sekiz Y sınıfı öğrencilerinin notlarının eğilimi nasıldır şeklinde yöneltilerek sınıfın genel başarısı hakkında yorum yapılabilir.
İkinci önemli kriter, bir araştırma sorusu değişebilirlik içeren bir olguyu incelemeye yöneliktir. Yani yanıtı herkes için aynı olmayan, farklı durumlara veya gruplara göre değişebilen bir durumu ele alır.
Bu yüzden A X C firması Ocak ayında kaç adet ürün sattığı yerine yıllara göre değişebilirliğe vurgu yapan A X C firmasının iki bin on iki bin yirmi beş yılları arasındaki ürün satış miktarının eğilimi nasıldır? Bir araştırma sorusu olarak yöneltilebilir.
Bir diğer önemli nokta, araştırma sorularına veri toplanarak cevap verilebilmelidir.
Türkiye'de genç nüfusa en fazla sahip ilimiz hangisidir? Tek bir bilgi ister. Bunun yerine Türkiye'de nüfusun yaş gruplarına ve illere göre dağılımı nasıldır? Bir araştırma sorusu olarak yöneltilebilir.
Son olarak veri seti toplanan gruba göre değişebilir olmalı. Araştırma sorusunda amaç ve değişkenler açık olmalıdır.
Bu nedenle Barış hafta sonu ne kadar teknolojiyle ilgilenmiştir yerine Barış'ın iki bin yirmi dört yılındaki aylık bilgisayar kullanma süresi nasıl bir eğilim göstermektedir? Bir araştırma sorusu olarak yöneltilebilir.
Konu şimdi çok daha net. Yorumlarda sorularınızı bekliyoruz. Takipte kalın, birlikte büyüyelim.